Bir dakika, bir gözlüğümü temizlemem lazım. Sağda bit olması lazım dediğim gibi gidersek.
Solda da var ki ondan.
Yok. Gözlüğümü temizlemezsem körüm.
Şu hatta ormanın içinde var.
Bir dakika. Siz gidin, ben yetişirim.
Var mı Tibel bir şey yok herhalde.
Yok, şuradaki kuruyu almamız lazım.
Al Clue'yu. Burası boş. Şeyde var. Patlamalar oluyor bir yerde.
Aha. Ta 15'te North tarafı.
Hmm. Graves'teler ya birileri. Sahip pusat da boş. Hayır.
Abi sen bayağı uzaksın bizden.
Önemli değil ya. Adam yok yani sonuçta. Varsa da ölürüm yani.
Gel.
Pitching'de mi buluşuyoruz?
Oraya mı gitsek? Belki. Evet.
Bizi çağırmıyorsunuz.
Berkshire. Daha şu an ortalığın anasını ağlatıyor. Abi aynı yerde 3 tane karga sırasıyla, bu ne? Uzak değilmişsin bu arada.
Graves'de adamlar vardı. Pitching'e gelebilir onlar. Evet, Graves'teler hala.
Evet.
Onu kaldırmasaydınız iyiydi ya.
Çok açıklık. Abi zaten durmadan patlatıyor her yeri bak. Bu karşıya geçmemiz biraz sakat olabilir bu kadar ses yaptıktan sonra ya bilmiyorum.
Gördüm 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 adamları. Graves'ler buraya geliyorlar.
Tamam. Sesi de duydular.
Şu binadalar. Sıfırdalar falan.
Kapalı bir alanda olalım o zaman ya. Ben pompalıyım.
Bir dakika. Evet geliyorlar. Hepsi geliyor. Karşınıza çıkacak. Orada saklanın orada. Karşınıza çıkacaklar.
Geldi. Gel.
Evet tam orada, senin orada.
Önümde.
Bir dakika abi dur.
Üste girdi.
Üstünde üstünde.
Biri öldü. Üstündekini vurun. Binada.
Üstüne bir tane daha var.
Canı az. Helal.
Öldürdüm. Başka?
Biri daha aynı yerde.
Diğerkini göremiyorum.
Merdiven. Canı kaç? Öldü.
Öldürdüm öldürdüm. Tamam hadi güzel.
Gördünüz mü?
Manyak. Crown King almış.
Gözcünüz her zaman iş yapıyor ya.
İyisin abi.
Abi maaşını versene.
Ben biraz önce ödememi yaptım size.
Ha.
Aa bak Twitch drop'tan düşürmüş bunu.
Ölecek mi?
Bak bu Twitch'ten düşüyordu. Ama benim haberim yoktu. Alamadık. İyi mi? King Crown'u varmış. Teşekkür ederim.
Ne diyorsun lan?
Hadi. O zaman bu mantıkla Graves'de iyi şey.
Yok bir şey diyorum.
Graves'e gitmemizin bir anlamı yok.
Abi ne ara geldin de hemen yağmaladın. Bir tane de bana bırakın ya.
Ömer abi bırakırım oğlum.
Ben bırakmam.
Sen Ömer abiye imkan ver. Mezardan cesedi çıkartır soyar.
Vallahi almış hepsini. Tüh. Aha patlattılar.
Aa, Şapel'de hadi gidelim.
Çok uzak ya. Ana. Şeysiz vuramıyorum ya. Nişan almadan.
Herifler ne küfür etmiştir ya. Çok merak ediyorum. You motherfucker. You motherfucker bitch. You motherfucker.
Yok lan Avrupalılar falan öyle küfür etmiyor ya. Bir tek Ruslar şey yapıyor.
Tabii canım.
Yok yok bizim gibi yani. Bizim gibi küfreden bir Ruslar var. Başka millet yok öyle. Durmadan küfretsin. <laughs> Bize özel bir şey o.
Bir grup öldürdük değil mi?
Hı.
3 grup daha var. Öyle mi? Yok. 2 grup daha var.
Yani 4 grup olmuyor mu abi?
2 grup daha var. 4 grup oluyor işte. Bir tanesi biziz. 2 grup daha var işte.
Aha arkamızdan sıktı.
Aha. Hay hay buradan buradan buradan.
Buradan mı? Yok abi.
Burada burada burada.
Aha.
Arkandan tam arkanda.
Göremedim.
Arkada arkada.
Görüşüm yok, görüşüm yok. Geri çekilin, geri çekilin.
Burada burada burada.
Geri çek.
Önümde.
Buraya gelin, buraya gelin. Yanıma gelin. Güvenli burası.
Kafadan vurdu beni ya.
Birini öldürdüm. Biri ölü.
Görüşüm yok Mahir.
Ya beni kaldırabilirsin belki.
Görüş bul. Biri burada. Biri de ölenin orada. Hah.
Anda.
Biri sağdaydı. Sağda. Ha oradan git. Tamam.
Öldürdüm birini.
Tamam. Sonuncu şeyde. Ta geride. Ta geride. Yakmayalım diye şey yaptı.
Beni kaldıraydınız lan.
Bomb. Atiba ben gidip kaldırıyorum abi.
Bekle.
Heh, ver.
Koruyorum ben bunu. Git kaldır sen Ömer abi.
Ha.
İnşallah seni görmüyordur ya. Kafadan vurmaz herhalde.
Böyle bir şey düşünebilir ama. Azalırız o zaman.
Kaldır ya, bir şey olmaz.
Bekle kaldırma Ömer abi ya. Bekle bekle.
Tamam.
Sibel tek başına gitme bari. Kaldıracaksa kaldırsın, bir işe yarasın. Kaldır beni ya. Kaldır kaldır beni, kaldır kaldır.
Kaldır.
Tamam.
Senin ananı sikeceğim, gel gel buraya. Öldüler.
Öldü mü?
Hı hı.
Evet.
Diğerleri kaçacak abi biz haritayı temizlerken. Ananı sikeyim ya. Çıkış da diplerinde çabuk. Çabuk çabuk bırakın loot'u la.
Çıktı onlar, çıktı onlar.
Tamam.
Diğer tabancası neymiş bunun?
Yetişin abi, birisi yetişsin.
Pas çırağını aldık.
Mermisi yoktu abi ben onu bıraktığımda.
Aa almıyorlar lan. Hadi oğlum almayın be.
Araba var mı yolda?
Aldılar.
Siktir ya.
Yok abi araba.
Aldılar gidiyorlar ya. Giderler onlar yani. Belki birini uzaktan vurursak ne ala.
Of. Ulan haritayı biz boşalttık, herifler gidiyor.
Bir o eksikti zaten.
Allah belanı versin. Aa! Şeyi varmış. Yırtıcısı varmış silahın arkasında. Tüh.
Pusiler. Kaçıyorlar ha.
Kaçıyorlar ya. Anasını sikeyim.
Yani ne yapacaktı da kaçma yoktu zaten yani. Tibel olsa beklerdi.
Kim? Ben hayatta. Kaçlar kaçlar götlerine nitro sokmuş gibi gidiyorlar.
Gittiler ya, bitti zaten.
Koçlar. Bir şey diyeyim mi? Ama yapmazlar ya. Belki manyaklığına 3 kişiler bir kişi çıkmamıştır. Az puan alırlar ama. Karayak bizi mıhlar falan ne bileyim böyle ekstrem şeyler.
Yok be oğlum. Herkes bizim gibi psycho mu?
Lan abi gözümün önünde koydun ve gittim bastım biliyor musun?
<laughs>
Tuzaklamış bak her tarafı. Bildiğim için basmıyor. Gel şunu keselim gel.
O zaman bir mitet kesekti.
Ulan ben Kara Park olduğumda haritayı domine ediyoruz. Şerif olduğumda ölüyoruz.
<laughs>
<laughs> Aa,
Lan.
Tibel, bir dakika bir dakika. Elinde şu şey var.
nasıl olur?
Dur bak. Dur kaçma kaçma. Patlayıcı değil, patlayıcı değil. Dur dur. Dur dur. Ya kaçma dedim. Patlayıcı değil diyorum. Al. Öl.
Ulan bir kalbim boş gitti. Boşuna puan vereceğim.
<laughs> Benim de gidiyordu bir kalbim.
Sen nasıl salaksın ya.
<laughs>
Ha bu kadar zarar verici bir şekilde oynamam ama. Yani. Tamam hadi dalga geç falan da.
Tamam da ben mi attım yangını? Ömer abi attı.
E niye bana bulaştırıyor?
<laughs> Niye bulaştırmıyorum abi?
Yangını ben sana attım Tübel.
Ben yanıyorsam hepiniz yanın.
Mahir atmam ki.
Kötlek. İnşallah puanım yoktur. Abi hadi bir oyun daha abi gel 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 gel
Tamam.
Evet abi ya bu oyun sayılmaz.
çok iyi.
Bu oyun çocuk şeyiydi yani. Kazanamadık yani.
Vallahi kaçtılar ya.
Hele hele.
Oo.
Bir oyun daha boş ver abi. Taş şey siktir et ne yapacaksın ya? Fazla kilolarını verirsin.
Taşı. Evet şeyde taş devrinde taş yiyorlarmış.